Yanımda sporcularımdan Hüseyin var. Hüseyin'le 2 yıldır çalışıyoruz. 2021-22 yıllarında da çalışmıştık. Bir süre ara vermiştik. Ve şimdi İstanbul Maratonu'na hazırlıyoruz Hüseyin'i. Kendisi bir beyaz yaka çalışanı, yurt dışında yaşıyor. Uzaktan çalıştırdığım onlarca sporcumdan birisi. Başarılı bir sporcu. Ve Hüseyin'e koşuyu nasıl bu kadar sevdiğini önce sormak istiyorum. Sizlerle paylaşsın diye. Nasıl başladın koşuya ve koşu senin hayatında neleri artı yönde değiştirdi?
Evet, aslında Aralık itibariyle 10 sene olacak hocam koşuya başlamam.
Çok güzel.
Yani aslında tabii çocukluğumdan beri sporla ilgiliyim. Futbol oynadım küçükken. Sonrasında futbolu lisans olarak oynadım ama sonra lise zamanında bıraktım. Koşuya başladığım dönemde Tofaş'ta çalışıyordum.
Hı.
Bursa'da çalışıyordum. Ofisteki bir arkadaşım aslında beni koşuya teşvik etti.
Teşvik et.
Yani benim aklımda yoktu. Zaten hiç yani koşu aslında şey zaten biliyorsunuz hani ucuz bir spor, koşu ayakkabının olması yeterli.
Hı hı. Her yerde yapıyorsun.
Ben o mantıkla çıktım. Yani sadece bir koşu <laughs> ayakkabım vardı. Onun dışında işte nabız bandı vesaire diğer ekipmanların hiçbiri yoktu. Sadece telefona bir uygulama kurarak o şekilde arkadaşla beraber başladık.
Hı hı.
Ama ben yani koşuya başladığımda koşuyu ilk koşumdan sonra sevmedim.
Hı hı.
Çünkü ilk koşum benim yani 4 kilometre 4 kilometre koştuk.
Zorlandın mı?
Yani 4 kilometre koşabildik. Aslında daha uzun koşmayı <laughs> düşünüyorduk belki ama 4 kilometre koştuk. Koştuğumuz parkurda biraz böyle rampalı bir parkurdu. Ben 4. kilometrenin sonunda istifra ederek koşuyu sonlandırdım.
O zaman sigara içiyor muydun?
Evet, sigara içiyordum. Yani zaten aslında şöyle çok sağlıksız bir yaşamım vardı. O dönemde arkadaşım sigara kullanmıyordu ama o da alkol kullanıyordu. Ben alkol de kullanıyordum, sigara da kullanıyordum. Kilo alıyorduk ve kilo almak istemediğimiz için aslında hani koşalım biraz kilo veririz, en azından kilo almamızı durdururuz mantığıyla başladık.
Hı hı.
Dördüncü kilometreden sonra dediğim gibi ben istifra ederek durdum. <laughs> O günkü antrenmanımız bitti. Ondan sonra arkadaşım, onun da kulakları çınlasın. O da şimdi İrlanda'da yaşıyor. O dedi ki işte yarın kaçta çıkıyoruz antrenmana? Dedim <laughs> yarın koşuyor muyuz? Emin misin? Sonra işte o kurduğumuz telefonlara kurduğumuz aplikasyon üzerinden işte plan program yoktu aslında kafamızda, yani çok böyle bilinçsiz yapmaya başladık aslında.
Hı hı.
Ama başladık bir yerden. Sonra ben o dönem işte ertesi gün antrenmana tekrar çıktım mı hatırlamıyorum ama 2 gün sonra galiba tekrar bir antrenman yaptık.
Hı hı.
Sonra iş dolayısıyla ben İtalya'ya gittim.
Hı hı.
İtalya'ya gittiğimde güzel bir park vardı. Şansım oydu. Orada koşmaya devam ettim.
Ama yani <laughs> sizle çalışmaya başladıktan sonra zaten birçok şeyi daha net öğrenmeye başladığım için çok çok böyle bilinçsiz koşuyormuşum yani. İşte yemekten sonra falan koştuğum oldu akşamları.
Hı hı.
Ondan sonra deniz ürünü makarnadan nefret ettim o sayede de.
Tok karnına koşmuyoruz arkadaşlar.
Evet, <laughs> kesinlikle. Sonra yani o şekilde başladık aslında. Organizasyon o sene Bursa'da Tarihi Kent Koşusu vardı.
Hı hı.
Sanıyorum Mart ayı ya da Nisan ayıydı.
Nisan.
Sonrasında da İstanbul Maratonu da galiba yarım maraton da Mayıs ayındaydı.
Hı hı.
Biz ikisine de kaydolduk. Önce Tarihi Kent Koşusu 15 kilometre Bursa'da, ondan bir ay sonra da işte İstanbul'da yarım maraton. Ama ben yani o Tarihi Kent Koşusu'ndan önce çok da iyi antrenmanlar da yapamıyordum. Yani ben böyle direkt sürece girdim, uzunca anlatıyorum ama başka bir şey varsa o şeyde yapabilirsiniz hocam, onu da söyleyebilirsiniz, kesebilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
O yarım maratonla hazırlanırken benim en uzun koştuğum mesafe 9 kilometre civarı bir şeydi.
Hı hı.
Ve bu koşularımın hepsini ben şu anda Nike Training kullanıyorum, Nike Running kullanıyordum.
Hı hı.
O aplikasyonu şu anda aktif olarak kullanmamama rağmen onu telefonumda tutarım ve hala koşu kayıtlarım oraya da otomatik gider. Çünkü o benim için şey gibi böyle, hani koşuya başladığım günden bugüne olan bütün datalar olduğu için böyle bazen açar hani orada katıldığım organizasyonları falan hatırlarım böyle.
Günlük gibi.
Onun için net biliyorum yani ilk katıldığımız organizasyon Tarihi Kent Koşusu. Ondan önce de en uzun koştuğum 9 kilometre var. 9 kilometreyi de İtalya'da koştum. Yanlış hatırlamıyorsam işte onu koştuğum günde o makarnadan nefret ettiğim gündü yani tok karına çıktığım gündü.
Hı. Tok karnına.
Ona rağmen 9 kilometre yapabilmiştim ama. Sonra işte ben Bursa'ya döndüm. Tarihi Kent koşusuna katılacağız. Şimdi şey diye düşünüyoruz hani ben arkadaşım Tuncay'a sordum hani kaç kilometrelere çıktın, 15 kilometre koşabilecek miyiz?
Hı hı.
O dedi ki ben 12 koştum herhalde. Koşarım yani 15. 12 yaptıysam 15'te koşarım. Benim en uzun 9 var. Ben kendi kendime diyorum ki Tuncay'a da onu söyledim. Yani benim mottom yürümeden yarışı bitirmek ki uzun bir süre çok böyle amatörce hani bilinçsiz bir şekilde koşmuş olmama rağmen kendimce zor yarışlarda da yürümeden bitirmeyi başardım.
Hı hı.
Yani Eker koşusunu da yaptım ki orası biraz böyle rampalı, yokuşlu bir parkurdu.
Hı hı.
Benim için o katıldığım dönem çok zordu. Ama orayı da mesela yürümeden, koşarak tamamlayabildim.
Hı hı.
Mottom oydu. Yarışlarda zorlandığımda şey diye bağırırdım. Yürümek yok, yürümek yok diye bağırırdım. Aslında belki mantıklısı zaten bazen hani sakatlanmamak adına ya da kötü bir tecrübe yaşamak adına yürümektir ama ben o dönemde o düsturla gidiyorum yani.
Evet. Hı hı.
Sonra yarışa katıldık. Yani yarışta ilk yarışımız tabii Sabah kalktık gittik, yani işte heyecanlıyız. İnsanlar ısınmak için koşuyorlar. Ben koşarsam koşabileceğim kilometreden azalır diye düşündüğüm için ısınmada koşmuyorum.
Hı hı.
Sadece esnetme falan yapıyorum. <laughs> Öyle bir ruhla koşuyoruz. Bursa'da o zamanlar şeydi, tabii tarihi kent koşusu merkezde başlıyor.
Hı hı.
Batı tarafına doğru, Çekirge Meydanı'na doğru koşup sonra aşağı inip bu aşağıdan da yine merkeze dönüyorsunuz. Hala ana arterleri kapatıyorlar. Halk tarafından da işte yani otobüsler tarafından çok hoş <laughs> karşılanmamıştı o koşumuz o zaman. Öyle bir kötü tecrübe olmuştu ilk koşumuzda. Ama ilginç şeyler yaşadım. Yani ilk koşu şimdi 10.
Hı.
kilometreden sonra zaten hani bilmediğim bir alan ya benim için. Ben en fazla 9 koşmuşum.
Evet.
10. kilometreden sonra böyle rampa olan kısımlara geldik. İşte Altı Parmak Caddesi'ni koştuk. Ondan sonra Gökdere Bulvarı'ndan yukarı doğru bir koşu var Bursa'da. Yani o parkurun içerisinde. Oralar falan zor. Ben 13. <laughs> kilometrede hocam çarşı içinde bir tane amcayla karşılaştım. Ama veteranmış adam yani.
Hı.
Ben tabii <laughs> artık finişe yaklaştığımız için ben kendim çok moralliyim. Çevreme de moral <laughs> vermek istiyorum. Amca işte amca 2 kilometre kaldı bitiriyoruz falan ama ben nefes nefeseyim. Yani bir kelime söyleyip sonra 2-3 nefes alıp kendimi toparlamak zorunda hissediyorum falan. Ben bunu söyledim. Amca çok rahat böyle çok hani nefesi yerinde falan. Sen gençsin yani sen koş falan dedi bana. Sonra işte bir rampa daha var. Ben böyle hızlandım. Amca onu deyince gaza geldim ben yine. Hızlandım, rampaya girdim. Ben koşuyorum ama hani nasıl koşuyorum? Belki yürüyor gibi koşuyorum. Amca arkadan geldi, o rampada beni geçti. Onun arkasında da yarışı da bitirdik. Ama şey olarak çok güzel hissettim. Yani o tarihi kent koşusunu bitirdikten sonra o koşuyu bitirmiş olmak, bir organizasyona katılıp onun sonuçlandırmış olmak. Yani o madalyalar anı madalyası bizim için, benim için.
Ve hazırlanmadığın bir mesafe, biliyor olsan da o parkuru orayı hiç koşarak geçmediğin için yeni bir deneyim ve yaşça senden ne kadar ileride olan birisinin yarışın son kilometrelerinde seni bir rampada geçebiliyor olduğunu deneyimlemek, bunlar güzel kazanımlardı.
Kesinlikle. Evet.
Onun dışında koşu senin hayatına girdikten sonra neler değişti? Olumlu yönde katkıları ne oldu? Yaşam tarzında bir değişikliğe vesile oldu mu?
Evet. Yani 10 sene öncesinden şu günü karşılaştırırsam çok büyük değişiklikler oldu. Ama bu şey değil. Yani bence zaten öyle olması özellikle benim o dönemki yaşam tarzımdaki biri için bir günden ertesi güne değişebilecek bir şey değil bu kesinlikle. Dediğim gibi ben o zamanlar alkol kullanıyordum ki alkol hani Haftanın 3 günü 4 günü alkol alıyordum. Ve hani yoğun alkol alıyordum.
Hı hı.
Sigara kullanıyordum. Bazen günde bir paketten fazla sigara tüketiyordum.
Hı hı.
Ama yani bunları tüketirken zaten şunun bilincindeydim yani ben bu şekilde alkol ve sigara tüketirken koşuyor olmak aslında bir noktada aldığım bir risk. Hani birinden vazgeçmem lazım.
Zarar.
Koşuyu kesinlikle bırakmak istemiyorum. Onun için aslında şey diyorum yani bir günde olmadı.
Hı hı.
Aklımda sürekli şu vardı işte sigarayı bırakmam lazım. İşte alkolü azaltmam lazım ya da bırakmam lazım. İşte biraz daha sağlıklı bir yaşam düzenine geçmem lazım. Yani bunun için uğraşıyorsunuz.
Hı hı.
Bir hafta oluyor, iki hafta oluyor, belki üçüncü hafta olmuyor ama bence bu uğraşı hiç bırakmamak lazım. Yani bu çünkü bir günde olan bir şey değil ama bu sürecin içerisinde bu bir yolculuk.
Hı hı. Sabır gerekiyor.
Sabır gerekiyor. O yolculukta doğru insanlarla karşılaşıyorsunuz.
Hı hı.
Doğru tecrübeler ediniyorsunuz. Hayatınızda doğru şeyler olmaya başlıyor.
Hı hı.
Ve ondan sonra bu süreç gerçekleşiyor. Yani ben sizle çalışmaya başladıktan sonra maraton çalışmaya başladığımda, maraton hedefini koymaya başladığımda, işte bir de yaşadığım yeri değiştirdiğim için yeni bir yere taşındığımda orada kötü alışkanlıklardan ya da sigara, alkolden kurtulmak çok daha kolay.
Hedefi. Hı hı.
Çünkü orada sigara tüketme tecrübeniz yok, öyle bir anınız yok.
Hı hı.
O mekan değişikliğinden sonra yeni bir mekana girdiğinizde ondan kopmak çok daha kolay. Sizinle beraber maratonda çalışmaya başladığımız için, maratona da hazırlanmaya başladığımız için yeni bir odak, yani o hedefi belirlemek çok büyük faydalı oluyor bence.
Yeni bir odak.
Çünkü hani Türkiye'deyken şey vardı, çok yanlış.
Hı hı.
O düşünce bence çok yanlış ama o düşünce bende vardı işte. Yarım maraton koştum. Yarım maratonu koşarken evet sigara da alkol de kullanarak yaptım. Tamam yine yarım maraton koşacağım. Yani yine yapabilirim diye düşünüyordum. Çok yanlış.
Hı hı.
Ama bu sefer maraton zaten koşuya başladığımda 15 kilometre koştuğum o tarihi kent koşusundan sonra yani yapabilir miyim bilmiyorum ama yapmak istediğim şey maraton koşmak demiştim.
Daha büyük bir hedef. Daha ilk yarışında.
İlk yarışımdan sonra evet yani çünkü zaten yarım maratona kaydolmuştuk.
Hı hı.
Tuncay'la beraber hep şey diye düşünüyorduk hani maraton koşalım yani. Ben şey hani kendim için olmaz ama hani zaten istiyorum işte bu sigaradan, alkolden kurtulmak.
Hı hı.
Kurtulduğumda onu yapabileyim yani o yolum olsun istiyordum.
Hı hı.
Yani dediğim gibi işte bu süreç benim hayatımda, bu sürecin içerisinde işte doğru insanla karşılaştım, sizle karşılaştım, sizle beraber antrenmanlar yapmaya başladık. Doğru şeyler oldu, ülke değiştirdim, yeni bir ortama girdim.
Hı hı.
O girdiğim ortamda zaten öyle alışkanlıkları hatırlatabilecek bir durum yoktu. İşte şimdi eşim, o zamanlar kız arkadaşım, onun da aynı hedefleri vardı.
Ne zaman bahsedecek diyordum? Bahsettim.
Beraber maraton koşuyorduk. Yani beraber aynı yola beraber maraton koşacaktık. Aynı yola beraber girmek, birbirimizi de motive etmek. Böyle şeyler olunca zaten o süreç artık doğru yolda ilerlemeye başladı.
Akıyor.
Şu anda sigara kullanmıyorum. Alkol kullanmıyorum.
Hı hı.
Ve hani maraton, iki tane maraton koştum. Sizin <laughs> yardımınızla beraber, sizin bizi yönlendirmenizle beraber. İşte yine İstanbul Maratonu koşacağız. Sonra hedefi yine yükselttim. Yani yapabilirsem belki işte Half Ironman yapacağım.
Hı hı.
Onun için bu süreç benim için devam ediyor. Şu ana kadar çok güzel ilerledi. Güzel şeyler kazandım. Bu şekilde de devam eder diye düşünüyorum inşallah.
İki tane maraton koştu ve şimdi Half Ironman hedefi belirledi kendine ve daha ilk yarışını ne kadar zorlanarak da olsa yapabildiğinde bir maraton hedefi belirlenmişti. Bunlar için biraz hayal ortaklarına ihtiyacımız var. Doğru çevreye ihtiyacımız var. Alışkanlık değişikliğine, biraz konfor alanımızı terk etmeye ihtiyacımız var. Bunların hepsinin sinerjisiyle zaman içerisinde zaten hedefimize odaklı bir şekilde gitgide yaklaşıyor oluyoruz. Ve bu bize işte birinci, sonra ikinci maratonumuzu koşturtuyor ve bir öncekine göre daha kısa süre çalışabilmiş olsak da daha iyi sonuçlar, daha iyi deneyimler de eve götürüyoruz. Şimdi üçüncü maratonu koşacak Hüseyin. İstanbul Maratonu başka bir parkur. İlk ikisini aynı yerde koşmuştu. Şimdi İstanbul Maratonu'nun finişi yokuş yukarı, seyirci desteği olmayan bir yarış. Ama biz elimizden geldiği şekilde hazırlayacağız. O da kendi tarafında tüm sorumluluklarını yapacak. Şimdi kampta burada. Kampla da ilgili bir fikrini almak istiyorum. İlk defa bir koşu kampına geldin. Sana özel bir kamp yapıldı.
Evet.
Tabii ki Nilgün'e de özel. Nasıl geçiyor kampın? Henüz bitmedi kampımız ama kampta bu kısa sürede, kısa zaman ayırabildiğimiz zamanda, zaman diliminde neler öğrendin? Orada ne kadar süredir uzaktan çalışıyor olsak ve şimdiye kadar birbirimize sınırsız bir şekilde bilgi alışverişinde bulunmuş olsak da kampta birebir çalışmanın nasıl sana katkıları oldu? Bir kampa katılmanın sana getirileri nelerdi? Onları öğrenmek isterim.
Yani kamp için zaten gelmeden önce de çok heyecanlıydım ben. Yani bu planı yaptığımızda 3 ay önce dört gözle bekliyordum ben bu kampı. Yani beklentimin çok daha üzerinde verimli geçti. Geçiyor, hala verimli geçiyor.
Hı hı.
Yani dediğiniz gibi uzaktan çalıştığımız için Antrenmanları ben takip ettim, antrenmanları yaptım. Beraber çalışıyor olmamızın benim için en büyük avantajlarından bir tanesi özellikle koşu formumla ilgili bana verdiğiniz geri bildirimler. Yani çünkü öyle bir bilincim yok. Yani kendi koşumu sonuçta içgüdüsel bir şekilde koşuyoruz. Ve bunu yaparken işte çok böyle yaptığımız adımlara ya da attığımız adımlara dikkat etmeden koşuyoruz.
Hı hı.
Siz dışarıdan bir gözle direkt onu değerlendirip onunla ilgili geri bildirim verdiğinizde yani ben böyle bazı noktalarda şok oldum zaten, öyle mi basıyorum diye. Çektiğiniz videolara falan beraber baktığımızda o anlamda çok güzel oldu. Onun dışında zaten kamp yani kısa mesafe olmasına rağmen, kısa süre olmasına rağmen çok yoğun geçiyor. Yani sürekli bir bilgi akışı var.
Hı hı.
Bazen böyle <laughs> telefonun kaydını açıp sürekli kaydetmek istiyorum. Sürekli bir bilgi akışı var. Yani bu tabii koşuyoruz işte genelde bilgi, koşu, koşu formu, sağlıklı yaşam ama onun dışında beslenme, işte koşuyu destekleyecek dinlenme dönemi, uyku dönemi, yani bunlarla ilgili de çok güzel bilgiler ediniyoruz. Yani tabii mevsimsel olarak biraz sıcak bir mevsim olduğu için bir dezavantaj, ben kendimi avantajıma çevirdim onu <laughs> sayenizde. Sabah antrenmanları yapmak durumunda kaldığımız için sabahları erken kalkıyoruz.
Hı hı.
Bu da sabah antrenmanının güzelliğini tatmamızı sağladı.
Ve sıcakta, yani yılın en sıcak tarihlerinde de hala koşulabilir olduğunu, bu sıcakla nasıl mücadele edebileceğimizi, bu zorlu koşullarda koşarken nelerin daha öne çıktığını, dikkat etmemiz gereken detayları da işledik. Pınar Hoca da kuvvet çalışmaları, düzeltici egzersizler gösterdi Hüseyin'e de Nilgün'e de.
Evet.
Onlar da eve döndüklerinde bunları çalışıyor olacaklar. Ve kampı böyle çok yoğun aslında 24 saati birlikte geçireceğimiz şekilde değil, tatile ek olarak kamp şeklinde bir formatta işlememize rağmen bu kadar kazanım elde ettiğini aktarabildiğimize çok mutlu oldum ben.
Evet.
Ve kampı koşanlara tavsiye eder misin? Benimle çalışsın çalışmasın birisi koşu kampına gelse onlar nasıl faydalar elde eder? Buna dair kısaca bir bilgi verebilir misin?
Ya bence çok verimli. Ben koşan, hedefi olan, hedef belirleyerek koşan herkese tavsiye ediyorum.
Hı hı.
Yani bu hedef illa maraton olmak durumunda da değil.
Kendini geliştirmek isteyen.
Yarı maraton, kendini geliştirmek isteyen, süresini kısa mesafelerde süresini geliştirmek isteyen, daha uzun mesafeler koşmak isteyen herkese tavsiye ediyorum. Çünkü hani dediğim gibi 10 sene oldu ama ben bunun son 2 senesini artık bilinçli bir şekilde koştuğumu düşünüyorum.
Hı hı.
Bu son 2 sene içerisinde de belki yaptığımız en doğru şeylerden bir tanesi bu kamp oldu. Çünkü gerçekten çok böyle nokta atışı bilgiler Hem antrenmanlara devam ediyor olmak, antrenmanlardan sonra da bu nokta atışı bilgilerle
Hı hı.
yani cebimizi çok doldurarak dönüyoruz. Ben kendimi öyle hissediyorum. Onun için ben herkese tavsiye ediyorum yani gerçekten.
Teşekkür ederim.
Verimliydi. Ben çok teşekkür ediyorum hocam.
Sağ olasın.
Güzel geçti bizim için.
Herkese sağlıklı günler diliyoruz.
Sağlıklı günler dileriz.